Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda on üçüncü testte kalmıştık. on üçüncü testin de çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizde ilk soruyla başlayalım isterseniz. Yandaki f fonksiyonu grafiği verilmiş. Şimdi eğim açısı kaç derece? yüz otuz beş derece. Şimdi burada sol tarafta bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Şimdi bu yüz otuz beşi ortadan kaldıralım. Şimdi o zaman burası bir ikizkenar. F iki bin beş eşittir üçmüş. Yani pozitif. O zaman aslında iki bin beş burada bir yerde. Mesela buraya iki bin beş yazarsak bunun görüntüsü kaç yapacaktır? üç yapacaktır. E şimdi bu ikizkenar olduğuna göre burası üç ise şimdi bakın burası da kırk beş. O zaman burası da üçtür. Yani burası üç ise burası da üçtür. O zaman iki bin beşten üç daha gittim. iki bin sekize geldim. O zaman benim fonksiyonum x ekseni iki bin sekizde kesiyor. E bu ikizkenar üçgense y ekseni de iki bin sekizde kesecektir. Ve benden ne istiyor? F'in tersinde iki bin beşe. O zaman buradan iki bin beşi yani görüntüsü iki bin beş olan değeri soruyor. E şimdi şuradaki üçgen de bir ikizkenar üçgendir. Şurası üç birimse şurası da üç birimdir. O zaman kaça gelecektir? üçe gelecektir diyebiliriz. Yani birinci sorumuzun cevabı ne olur o zaman? Denizli olur diyebiliriz. Peki bakalım. Yandaki grafikte tamamı suyla dolu olan bir kaptaki suyun boşaltılırken kaptaki su yüksekliğinin değişimi verilmiştir. Yani ne yapıyor? Ee, hızlanarak yavaşlıyor. Ya da nasıl tarif edeyim ben onu, fizikçiler daha iyi anlatıyor. Yani yavaşlama hızı ya da yüksekliğin inme hızı artıyor aslında, değil mi? Hani azalım artıyor. <laughs> O nasıl bir Türkçe? Neyse, yani şöyle bir şey olabilir bak. Şöyle bir şey olabilir. Çünkü aşağı doğru indikçe şimdi ya, şuradaki taban alanı ne yapıyor? Aşağı doğru inerseniz azalıyor. E taban azalınca o zaman ne yapacaktır? Daha hızlı alt tarafı boşaltacaktır. Yani siz mesela atıyorum şöyle bir su olduğunda su suyun bu, bu kısmını atıyorum. Burası da yüz mililitre. Burası da şunun tamamı da yüz mililitre. O zaman baktığınızda siz ne yaparsınız? Şu kadarlık yani bir santimlik yükseklikteki kısmı da on saniyede içersiniz. Buradaki sekiz santimlik kısmı da on saniyede içersiniz. Ve giderek bu ne yapacak? Tık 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 hızlanarak azalmaya başlayacak. O zaman bence Adana olur. B olur mu? B olmaz. Bu tam tersi olması lazım bence. Yani nasıl olacak o? O şöyle hızlı şöyle gitmesi lazım onun. Tabii aynı yükseklikte aynı sürede biterse, hacimleri aynıysa böyle olması lazım. Bu şimdi bu önce yavaşlayacak, değil mi? Önce hızlı gidecek, sonra gidecek, sonra bir yerden sonra dönecek, böyle gitmesi lazım. Çünkü tam şurada nereye kavuşuyor? Yarı çapına kavuşuyor. Yani tam en geniş alanına kavuşuyor. Şuradaki yüzey alanı şöyle baktığınız zaman, değil mi? Kesit alanı diyeyim. Yüzey alanı değil de kesit alanı diyeyim. Kesit alanı en geniş yer tam şurada, tam ortada. Ondan sonra da ne yapmaya başlayacak? Yavaşlamaya başlayacak. Hızlanmaya başlayacak yüksekliğin düşmesi. Burada da aynı şekilde ikisi birden olacak. Burada düz Sabit. Doğrusal olacak galiba. Değil mi? Şöyle doğrusal bir şey olması lazım. O zaman bizim cevabımız ne gelir? Velhasıl kelam ikinci sorunun cevabı Adana gelir diyebiliriz. Peki geldik üçüncü soruya. Yanda verilen kabı sabit hızla akan musluk doldurmaktadır. Tamam, bakın yine bir koni var. Koni önce yavaş yavaş dolacak. Değil mi? Şimdi yükseklikle ilgili ise önce yavaş yavaş dolacak. Hızlı dolmayacak. Yavaş yavaş dolacak. Sonra dolma yüksekliği birden hızlanmaya başlayacak. Çünkü şuradaki kesit alanı küçülüyor. O zaman ne olacak? Su daha hızlı dolmaya başlayacak. Daha sonra da şu şekilde ilerlemesi gerekir. Yani A şıkkı bence doğrudur. Düz gitmez zaten. O, o yalan olur o da. Şu olur mu? Şimdi burada ne yapıyor? Yüksekliği birden hızlanıyor. Yani burada suyun yüksekliğinin zamana bağlı değişimi. Bu boşalmıyor da doluyor ama değil mi? Biz yanlış bir şey yapmayalım. Bu doluyor. Bu sefer bu aşağıdan yukarı doğru gidecek. Pardon. O zaman bu aşağıdan yukarı gidecekse o zaman şöyle olacak. Önce şöyle gidecek. Sonra böyle gidecek. Yine aynısı oldu. <laughs> Burada ne fark var? Bu öyle değil. Bu hızlanıyor. Burada yükselmesi, yüksel, yüksekliği hızlanmayacak, yavaşlayacak. Değil mi? Orada bir ufak bir problem var. D ve E de değil bu arada. Doğru cevabımıza gelecek. Adana gelecek diyebiliriz. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bir tane fonksiyon vermiş. Reel sayılar eksi f bir demiş. Yani fonksiyonun f birdeki görüntüsünü sen tanım kümesine yazamazsın diyor. O zaman f bir ne? Onu bir bakalım bir. Şu merak ettim. F bir ne? O zaman on artı n bölü bir yazarsak ne olur? altı eksi n artı iki olur. Yani ne yaptı burası? N artı on bölü sekiz eksi n mi yaptı? İşte sen bunu fonksiyona yazamazsın diyor. Yani sen buradaki x yerine yazarsan onu sonuç ne çıkacak diyor? sıfır çıkacak diyor. O zaman altı eksi n eksi iki çarpı ne diyeceğiz? N artı on bölü on eksi n. Bu neye eşit olacak? sıfıra mı eşit olacak? Aynen. O zaman bunu öbür tarafa attığımızı düşünürsek eşitlik buraya geldi. Şimdi ne oldu? Burası n eksi iki n artı iki çarparsak ne olur orası? N kare artı sekiz n eksi yirmi olur. Bölü on eksi n. Burası altı. İçler dışlar yaparsak n kare artı sekiz n eksi yirmi eşittir altmış eksi altı n. Hepsini sola çektim. N kare artı on dört n eksi seksen eşittir sıfır oldu. Ufak burası hata yaptık mı? altmış. Burası yirmi mi? Tamam, okey. Bu şekilde geldi. Şimdi f sıfırın alabileceği değerler toplamı nedir demiş. F sıfır ne? F fonksiyonu sıfır yazacağız. F sıfır ne bakalım? sıfır verdim bu gitti. sıfır verdim bu da gitti. O zaman ne istiyor benden? N bölü altıyı mı istiyor?
N bölü altının alabileceği değerler toplamı. E, n'in alabileceği değerler toplamı ne? Eksi on dört. O zaman eksi on dördü kaça bölelim? altıya bölelim. O zaman cevabımız ne gelir? Eksi yedi bölü üç gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne oldu dördüncü soru için? Bursa oldu arkadaşlar. Peki bakalım. Geldik beşe. A sıfırdan küçük olmak üzere ikinci dereceden bir fonksiyonun grafiği. Ne düşünürsek kollar aşağı bakıyor. Şurada ne demiş? F sekiz eşittir f eksi iki. Oo süper. Biz bunları konuşuyorduk. Ne diyorduk? Tam bu x'in orta noktası R'si oluyordu. Yani toplayıp ikiye böldüğümüz zaman ne yaptı? üç. O zaman benim bir parabolüm var. O kadar çirkin bir parabol çizdim ki. Heh, şöyle oldu. R'si kaç? üç. Tamam. Çünkü A'sı da neydi? Negatifti. Kollar aşağı bakıyordu. Tamam. Fonksiyon aşağıdaki aralıkların hangisinde ortalama değişim hızı negatiftir? Ortalama değişim hızı neydi? İşte F B eksi F A bölü B eksi A'ydı. Zaten büyükten küçüğü çıkardığımız için burası pozitif olacaksa o zaman buranın ne olmasını istiyoruz? Negatif olmasını istiyoruz. Yani son hali ilk halinden küçük olacak. sıfır ile altı. sıfır nerede? Burada. Yani üç burada. Yani bu x eşittir üç verdiğimiz değerin görüntüsünden bahsediyorum. sıfır verdiğimizde görüntü burada. altı verdiğimizde görüntü burada. Zaten sıfır ile altının tam ortası üç yapıyor. O zaman bunlar aynı hizadalar. sıfır ve altı verdiğinizde. Mesela bir ve beş verdiğinizde görüntü aynıdır. biri daha uzağa yazdık. bir burada. Mesela iki ile dördün görüntüsü aynıdır. Mesela sıfır altıda eşitlik var, olmaz. Mesela bir beşte gördüğün gibi eşitlik var, olmaz. Mesela üç dokuz. üç dokuz. üç dokuz. Aa, üç dokuz olur. Doğru cevabımız Ceyhan gelir. sıfır beş. Şimdi sıfır burada. beş burada. Son hali daha büyük değil. Son hali daha mesela atıyorum beş iken bunun cevabı yani f beş eşittir üç geldi. Mesela f sıfır eksi altıdır. Değil mi? O zaman ne olacak bu? Pozitif çıkacak. Ama pozitif olmasını istemiyor ki, negatif olmasını istiyor. Bak burada üç, dokuz negatiftir. Eksi ikiden yediye burada eksi iki var. beş birim. Burada yedi var. Aynı hizadalar mı? beş burası dört yok ama yedi daha yukarıda. Yani aslında yedi daha yukarıda olunca büyükten küçük çıkarınca burası pozitif geliyor. O zaman Edirne'de değil. Doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Tamam. altı. Hmm, güzel. Benim de dersimde anlattığım soru tiplerinden bir tanesi. Bunların hangi aralıkta birim fonksiyonudur? Burada grafik bilen kazanır. Net söyleyeyim size. Bunun grafiğini çizebiliyorsanız süper. Şimdi normalde bize diyor ki iki tane fonksiyonum var benim diyor. Benim fonksiyonum diyor. Benim bu değerleri verdiğim bir tane değer veriyorsunuz siz. Tamam mı? Bir mutlak değer x'e yazıyorsunuz. Bir de x kare yazıyorsunuz. Hangisi büyük çıkıyorsa sonuç o. Mesela sıkıyorum. Mesela f ikiyi sordu mesela size. f ikiyi sordu aynen. O zaman siz diyorsunuz ki ben Mutlak değer iki ile ikinin karesi hangisi büyükse odur diyorum. O zaman f iki kaç geliyor? dört geliyor. Mesela şey yapalım. E, f bir bölü üç bakalım mesela. O zaman maksimum ne olacak? Bir mutlak değer bir bölü üç olacak. Bir de bir bölü üçün karesi olacak. Şimdi bir bölü üç daha büyüktür. O zaman f bir bölü üç bir bölü üçe eşitmiş. Aa, bu arada birim fonksiyon mantığı geldi. Peki bakalım, dur bakalım, anlayacağız şimdi. Şimdi mutlak değer x'in bir grafiğini çizelim. Mutlak değer x'in grafiği bu. Değil mi? Aynen. X kare parabolün grafiği de şu. Tamam. Bizden bunun büyük olanı istiyor. Yani biz şimdi pozitiflere baktığımızda yukarıda, şimdi bunları kıyaslıyorsunuz, tamam mı? Hangisi daha yukarıda? Mavi olan daha yukarıda. Ay, o gitmesin. Mavi olan daha yukarıda şu an, değil mi? Şunları silecektim sonra. Heh. Mavi olan daha yukarıda. Bak mavi olan daha yukarıda. Sonra kırmızı daha yukarıda. O zaman şunu ve şunu, onu en, en son sileceğim. Şunu ve şunu siliyorum. O zaman benim grafiğim şöyle olacak. Bakın şöyle doğrusal gidecek önce. Sonra parabolik takılacak. Yani bu doğrusallık devam etmeyecek. Burada da aşağıdaki parabolik görünmeyecek. Aynı şey burada da geçerli. Büyük olan deyince o zaman önce yukarıdakini alıyoruz. Daha sonra e, parabolik devam edecekti. O zaman şunu alacağız. Şu iptal o zaman. Nasıl olacak? Şöyle doğrusal. Bu daha yukarıda olduğu için bu gelecek. Şimdi bize ne diyor? E, aşağıdaki aralıkların hangisi de birim fonksiyondur? Birim fonksiyon neydi? Annemiz içi dışı bir. Yani fx eşittir x. He, o zaman y eşittir x doğrusu üzerindeki olanlar. Yani şur şuradakiler. Yani peki şöyle x kare ile mutlak değer x nerede kesişir? Eksi birde kesişir. Sıfırda kesişir. Bir de birde kesişir. Tam şurası demek ki bir noktasıymış. O zaman bir noktası ne kadar sıfır ile bir arasında benim fonksiyonum birim fonksiyonudur diyebilirim. Grafik bilmek iyidir, hoştur, güzeldir. Yani ben burada grafik bileceğim abi. Net. Yoksa deneye deneye bulursunuz. Bir şey demiyorum. yedi. Yandaki verilen bir prizma şeklindeki cismin soldaki yarısı seksen gram. Sağdaki yarısı yüz gram. Homojen maddelerden oluşmuş bu cisim soldan başlayarak soldaki yarısı, bak soldaki yarısı. O zaman bunlar eşit. Yani burası beş santim, burası da beş santim. O zaman bunların her bir santimi bence on altı gram. Buradakinin her bir santimi yirmi gram. Değil mi? Buradaki de on altı gramdı. Bu cisim soldan başlayarak x santim uzunluğu ağırlığını fx fonksiyonu olarak tanımlıyorsun. Sen fonksiyonu aşağıdaki hangisidir diyorsun. Ey tamam, parçalı fonksiyon var. Zaten öyle olacak. Niye? Çünkü beş santime kadar şöyle.
Her santim on altı gramsa x santim on altı çarpı x gramdır. Ne zaman? X beşten küçükken. Tabi sıfır ile beş arasındayken. Tamam. Ama sen eğer ki x beşi geçerse o zaman senin bir seksen gramın olacak kafadan. Bir de üstüne ne olacak? Şimdi şurası x ya. Şuradan sonrası için hesap yapacağız. Şuradan sonrası için yapacağız. O zaman biz x eksi beş diyelim biz buraya. Çünkü toplam uzunluk eğer ki beşi geçerse sağ tarafta kalacak. O zaman x eksi beş çarpı bu ne yaptı? Sağ taraftaki her bir santime denk geldi. Onu da yirmi ile çarpıyorum. Yani yirmi x eksi yüz seksen, yirmi x eksi yirmi oldu o zaman burası. Ne oldu? yirmi x eksi yirmi oldu. Gerçekten x'e beş verirsem ne oldu? yüz eksi yirmi seksen. Tamam bak ilk parça kaldı. Yani atıyorum altı verdim. altı kere yirmi. yüz yirmi, yirmi çıkardım yüz. Tamam oldu. seksene yirmi ekledim yüz. O zaman benim fonksiyonum bu. Ben onu alayım şimdi. Şuradan alayım. Buraya getireyim. Parçalı fonksiyonlardan biri olacak herhalde. Bunlar değil. on altı x tamam şuna bakalım. Ha, bu düzeltmemiş. yirmi x eksi yirmi yapıyor burası. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi diyebiliriz. Detaylı bir açıklama yapmışızdır umarım. Geldik sekize. sekizde ne diyor? Son sorumuz mu bu? Yok, daha bir tane daha var. Güzel. sekiz. Yanda verilen şeffaf kağıt üzerine bir tek fonksiyon olan f fonksiyonun grafiği çiziliyor. Tek fonksiyonun grafiği çiziliyorsa şöyle orijine göre simetrik bir şey çizdik. Bu grafiğin kağıdı ön ve arka yüzünden görülebiliyor. Şeffaf. Bu kağıt parçası C D boyunca katlanıyor. Aşağıdaki hangisi olamaz demiş. Bak şıklara baktın. O'yu sağ tarafa vermiş. Yani şey dedim ya iki türlü de katlanabilir bu diye düşünmüştüm. Bu şöyle yapmış. Bunu bu tarafa katlamış. Bunu bu tarafa katlamış. O zaman bu böyle bir şey olacak. Yani şunu şuradan iptal edeyim. O zaman bu şu kısımda bence x eksenine göre simetrik olacak. Mesela bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu bu nasıl bir şey ya? Bunu mesela şöyle alırsak böyle bir şey olacak. Bakalım orijine göre simetrik mi? Evet simetrik. Okey, bu da olur. Niye olmasın? Bu böyle. Bu yalnız katlanıyor. Demek ki böyle olacak. Ha, bu y eksene göre simetrik. Orijine göre değil. Bak gördün mü? O zaman E'dir benim doğru cevabım. Anlaştık mı? Yani bu böyle ya. Demek ki bu tarafa katlanmış hali. Yine üstüne gelmiş. Demek ki böyle bir şey olmalı. Yani bu y eksene göre simetrik bir şey olur. Orijine göre simetrik olmaz. Bu çift fonksiyondur. Tek değil. Değil mi? Ne istiyordu bizden? Tek fonksiyon demişti değil mi? Evet, tek fonksiyon demişti. Hangisi olamaz? E şıkkı olamaz. Hadi bakalım geldik dokuza. Tanım olduğu aralıklarda f ve g fonksiyonları ilgili olarak f bileşke g artansa g artandır. Bunu hangileri her zaman doğrudur demiş. Üf.
Şimdi bu tip sorularda ben şöyle düşünüyorum. Üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek amacımız. Yani benim amacım bunun olmadığı bir durum yaratabilmem. Şimdi olmayan bir durum. Yani G artan olmasın ama F O K artan olsun. Mesela şöyle yapayım. Mesela F'i bir bölü x alayım. G'yi de bir bölü x alayım. Bunu buraya yazayım. X yerine bir bölü x yazarsak bir bölü x'ten F O K ne yaptı? X yaptı. Grafiği bunun doğrusal. Gördüğünüz gibi artan. Ama G artan değil. Oo, patladı. Yani grafik bilgisini konuşacak. Aksini örneklemeyle. Yoksa sen bunu milyon tane örnek bulup ne yapabilirsin? F bileşke G artansa G de artandır diyebilirsin. O yüzden senin amacın şey, hani aksi örnek yaratmak. Bu çay ne kadar çabuk soğumuş ya. Gof ve F azalansa G azalandır. Gof ve F azalansa o zaman şöyle yapalım. G fonksiyonu bir de F fonksiyonu. F azalan olsun bir bölü x. Buna da x diyelim. Aksini yaratmaya çalışıyorum. Bunu buraya yazdım. Ne oldu Gof? bir bölü x oldu. Bak şimdi. Gof azalan. F azalan. G azalan mı? Yok. Bu da iptal. F artansa F artan. O kesin doğru. Çünkü şık kalmadı. <laughs> Yok lan, ondan değil. F artansa F artandır diyor ya. E sen artan bir şeyi artan bir fonksiyonu yazdığın zaman o da arta arta ilerleyecek. Onda bir aksilik yok yani. Tamam, bu doğru, mantık yani doğru. Diğerleri içerisinde. Üçüncü öncü ilk şıkka koysa direkt kafadan doğru derdik yani. Neyse tamam. on üçüncü testte çözümlerini beraber yapmış olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.